Merhabalar, 6 Ekim 2022 saat 15.47'de Ay Balık burcuna geçiş yapıyor. Balık burcu 12. ev sembolikleri olduğundan hedeflerinize odaklanmakta zorluk çekeceğiniz, rüyalarla gerçekleri karıştırma eğiliminde olacağınız bir dönem. Hedefinize odaklanmalısınız. Rüyalara dalmanın zamanı değil, duygusal dünyanızın derin katmanlarında kaybolmanın zamanı gelmiştir. Hayallerinize, hülyalarınıza dalıp sanal bir alemde kaybolabilirsiniz. Hassaslaşır, içinize dönersiniz. Fedakarlık yapmak, özveride bulunmak mutluluk verir. Ay Balık burcundan geçtiğinde hepiniz bu duygusal baskıyı hissedersiniz. Bu günler ayın en hassas olduğu günlerdir. Aynı zamanda en eterik ve gizemli, bazen neredeyse büyülü günler olduğunu söyleyebilirim. Ay Balık burcundayken enerji çok psişik ve ruhsaldır. Bu nedenle de bu tür şeylere gerçekten inanmazsanız bile bu günlerde ruhsal deneyimler yaşamanız mümkün. Duygularınız çok yüksek olduğundan iş yapmak için iyi bir zaman değildir. Her şey duyguyla renklenir. Normalden daha hassas olur ve çok kolay hareket edersiniz. İyi bir amaç için sempati kazanmanızın kolay olduğu bu dönemde daha saf olacağınızdan sahtekarlıklara, sahtekarlara karşı da kendinizi korumalısınız. Ay Balık burcundan geçerken duygulardan kaçmaya veya saklanmaya çalışmanın pek bir anlamı yoktur. Birkaç gün sonra bu etkinin geçeceğini bilerek duygularınızın sizi ele geçirmesine izin vermelisiniz. Yine duygusal akıntıya karşı yüzlemeyebilirsiniz. Ama en azından suyun üzerinde kalmaya çalışmak zorundasınız. Çünkü bunu yapmazsanız batarsınız. Ay Balık burcundayken su bulunan yerlere gidin ve bu çevredeki atmosferik enerjileri içinize çekin. Kalbinizi ve ruhunuzu sevgilinize teslim edin. Şiir yazın ya da yaratıcı bir kurgu yaratın. Meditasyon yapın, bol bol dua edin, şifa çalışmaları yapın. Bol bol uyuyun ve rüyalarınızı hatırlamaya çalışın. Onları not alın. Psişik veya medyumik becerilerinizi geliştirecek çalışmalarda bulunun. Karmanızı ve geçmiş yaşamlarınızı araştırın. Tamamen içgüdüye dayalı kararlar verin. Altıncı hissinize güvenin diyorum ve size sevgiler gönderiyorum. Hoşça kalın.